Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Mortal Kombat oynuyoruz. Bu arada Canımı Sıkma kanalına hoş geldiniz. Bu da bizim ilk videomuz oluyor arkadaşlar. Bir sürü video çektik sizin için. Mortal Kombat oynuyoruz. Ben Freddy olacağım. Eren'i şimdi Emre'yi bekliyoruz arkadaşlar. Ben Dilan bu arada. O da Emre.
Evet.
Kameramanımız Eren. Ve arkadaşlar şimdi oyunumuza başlıyoruz. Ben aldım Freddy'yi. Freddy Cooler'ım ben. Johnny Cage oldu. Johnny Cage. Şimdi arkadaşlar bir sonrakinde o da tur olacak video. Emre artistlendi arkadaşlar. Ben geldim.
Adam alevden çıkıyor. Alevli la. Soğan daha alevli. Scorpion.
Vurayım mı ben sana?
Arkadaşlar Emre niye hareket etmiyor anlamadım.
Şimdi arkadaşlar özel hamlemi yapacağım. Emre bir yerinde durarsa şimdi.
Daha doğma. Ha doğru.
Yaptım arkadaşlar özel hamlemi.
X'de dolunca yapabilirim. Bir şey demek istiyor musunuz?
Hayır. Sen sadece oyunu çek.
Dur ben böyle biraz geriye gideyim. Of.
Arkadaşlar şimdi bu hareketi baştan yapacağım ve izleyin bu hareketi. Herkes sessiz olsun, dinleyin. Emre bırak. Güzel yapan diyenler beğensin lütfen videoyu.
Bu dizim arkadaşlar.
Fight arkadaşlar, fight.
Süreyi göremezsiniz. X-ray'leri ve canlar kolay. Adamlar da kolay ama biraz bulanık. Yani böyle bir şey yapacağımızı bilmiyorum. Daha yeni başladık. Arkadaşlar Dilan hep aynı hareketi yapıyor. Emre'nin kalkmasına izin veremiyor.